Günün birinde bir tane tavşan varmış. Bu tavşanın iki tane güzel yastığı varmış. Biri pembe yastık, biri mavi yastıkmış. Günün birinde tavşan böyle, bir dakika, tavşan böyle usul usul kameralara bakıp böyle hareketler ederken günün birinde tavşan hastalanmış. Hemen maskesini giymiş. Tavşan maskesini giydikten sonra insanlar tavşanın hasta olduğunu düşünmeye başlamışlar. Neden? Çünkü tavşan hastalandığından dolayı zaten maske giyiyormuş. Neyse neyse insanlar tavşan hasta olduğundan dolayı tavşana gitmemeye başlamışlar. Çünkü tavşandaki hastalığın kendilerine de geçeceğini düşünüyorlarmış. Sonra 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 tavşan günün birinde iyileşmiş. Tavşan iyileştikten sonra tekrardan maskeyi bir kenara koyup devam etmiş. Aferin tavşan, aferin. Bay bay, dur. Bay bay. Dur, bana bak. Bay bay.